Neden otuz yaşından önce araba sahibi olmalıyız ve ben neredeyse otuz olmak üzereyken nasıl ilk arabamı aldım? Diğer öğrencilerin yaptıklarını gördüğümde aynı şeyleri yapıyorlar. Ben ne yaptıysam ama saçmalık diyorum. Ne gerek var? Zaten toplu taşıma var. Şehir içindesin. Yürüyerek bile ulaşabiliyorsun her yere. Gerek var mı yok mu?
Tamam. Başlıyoruz.
Selamlar herkese. Bugünkü videomuzda neden otuz yaşından önce araba sahibi olmalıyız ve ben neredeyse otuz olmak üzereyken nasıl ilk arabamı aldım? Bunlardan kısaca bahsedeceğim sizlere. Ki ben de ilk zamanlar araba alacağım, araba almak istiyorum dediğimde herkesin tepkisi aynı olmuştu bana karşı. Zaten şehirde yaşıyorsun, toplu taşıma var, arabayı ne yapacaksın, ne gerek var? Ama bu benim için sadece dört tekerden ibaret değildi. Benim araba hevesim üniversite zamanlarına dayanıyor. Çünkü biliyorsunuz zaten o zamanlar herkes birbirine özeniyor. Şu anda üniversitede olan arkadaşlar, kardeşler varsa onları da çok iyi anlıyorum. Ben iki ayrı üniversiteye gittim. İkisi de özel üniversiteydi ve ikisine de burslu kazanmıştım. İlk üniversitem Maltepe Üniversitesi'ydi. Aranızda bilenler vardır. Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim, dağın başında. Otobüs de gidiyor ama otobüs sürekli duraklarda durduğu için ve rotayı uzattığı için diyelim ki otobüsle kırk beş dakika sürüyor, bir saat sürüyor. Arabayla gittiğiniz zaman Maltepe'den beş on dakikaya gidiyorsunuz. Dümdüz çıkıyorsunuz zaten tepeye. Bir bu durum canımı sıkıyordu. İkincisi esas benim takıldığım konu ise şuydu. Herkesin arabası vardı. Bir de şunu fark ettim. Mesela arabası olan bir çocuk var. Saçma sapan bir insan. Yani otursan iki kelime edemezsin. Sırf otobüsle uğraşmasınlar diye onunla arkadaşlık eden insanlar vardı. Ama tabii ki o dönemde araba alacak bütçe ya da duruma sahip değildim. Neyse, bunun hemen akabinde benim Polonya'ya taşınmamla beraber biliyorsunuz her gurbetçi, her yurt dışına çıkanın söylediği bir şey vardır. Videolarda zaten hep isyan ettiğim bir konudur. Yurt dışına çıktım, birinci ayda arabamı aldım. Ama bunlara ben de aldanmıştım. İlk geldiğimde ya gerçekten çok ucuz sanırım, bedava hemen alınabilir kafasına girmiştim. Ama biraz araştırdığım zaman aslında bu kadar basit olmadığını fark ettim. Biraz kendimi toparlayayım. Burada zaten yeniyim. Ne nerede ya da neye ne kadar masrafım var her şeyi hesaplayayım, atlamayayım işin içine. Yeni bir ülkeye taşındığın zaman masrafların çok oluyor. Bu durum böyle olunca araba almak biraz zor oluyor. Dedim ki ben biraz daha araştırayım, biraz para biriktireyim, sonra alırım. Ama burada bir hayat kurma mücadelesine başladığın zaman o zaman da çok hızlı akıp geçiyor diyebilirim. Öyle ya da böyle zaman geçti. Bu yıla kadar geldik. Bu yılda zaten bu yılın başında YouTube'a başlamıştım. YouTube'a başladığımda da <laughs> sürekli videolarımda araba güzel bir icat, araba olsa ne güzel olur gibi şeyler söylüyordum ilk videolarımda. Hatta videolardan bir tanesinde diyordum ki yaza araba inşallah. Şartlar çok elverişli değildi ama yeni neslinde dediği gibi biz manifestimizi yapalım. Ve bu yaz artık canıma tak etmesiyle beraber dedim ki tamam alıyorum, yani artık işin mantık boyutunu geçtim. Alacağım. Bir şekilde alacağım. Hiç fark etmez. Çünkü beklediğimiz zaman zaman geçiyor. Geçen zaman da geri gelmiyor. Yani insanlar bana sürekli dedi ki ne gerek var? Zaten toplu taşıma var. Şehir içindesin. Yürüyerek bile ulaşabiliyorsun her yere. Gerek var mı yok mu? Ben dedim ki gerek yok. Ama bu sadece gerek var mı, ihtiyaç var mı konusu değil benim için. Ve sadece heves de değil. Allah büyüktür dedim. Krediye girdim ve bir araç aldık.
Aldığımız aracı da sizlere göstereceğim zaten. Onun videosunda ya yarın ya bir sonraki gün, olmadı üç güne paylaşmış olacağım. Kanaldan görebilirsiniz. Takipte kalın. Şimdi ise otuz yaşından önce neden araç sahibi olmamız gerektiğini konuşalım. Bence burada konuşmamız gereken birkaç temel unsur var. Bunlardan bir tanesi özgürlük, diğeri de hayatı kaçırmamak. Bir arabaya bindiğin zaman sadece bir yere gitmiyorsun. Kendi rotanı çiziyorsun. Kimse sana son otobüs kalktı demiyor. Kimse çok yağmur yağıyor dışarı çıkma demiyor. İstediğin zaman çıkıyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun. Veya bir yere yetişmemiz gerekiyor. Bir yere gideceğiz. Saat dokuzda orada olmamız gerektiği zaman ya taksiyi ne zaman sipariş etsem, ne zaman bulur, kaç dakikaya gelir acaba diye düşünüyoruz. Bunları düşünmeye gerek kalmıyor. Biz kendimiz zaten çıkacağımız zamana her şeyimizi ayarlayabiliyoruz. Elimizin altında oluyor. Aslında konu para değil, konfor da değil. Kontrolü eline almak gibi bir şey. Bir de şu var. Araba almak gerçekten seni büyütüyor. Sorumluluk almayı öğretiyor. Yakıt, sigorta, bakım, lastik derken fark etmeden kendi hayatının yönetmeni oluyorsun. Benim ehliyetim on yıllık. on yıl boyunca farklı farklı araçlar sürdüm. Hayatımda ilk kez kendi arabamı aldığım zaman yağ kontrolü, o kontrolü, bu kontrolü, bunlar nasıl olur, bunları tekrardan öğrendim falan kendi başıma. Çünkü niye? Ehliyet sınavına gireceğimiz zaman öyle üstünkörü bize gösteriyorlar. İki hafta öğreniyoruz, sonra unutuyoruz eğer bunları kullanmazsak, değil mi? Evet, ben de araba sürdüm ama hiçbir zaman bu tarz şeylerle ilgilenmedim. Çünkü bana ait bir araç olmadı hiçbir zaman ve böyle sorunlarla mücadele etmemi gerektirecek hiçbir an olmamıştı. Ve bana sorarsan otuz yaşından önce alınması gerektiğinin en büyük nedeni şu. Her şeyin bir zamanı var. Bir şeyi yaşında yaşamak, zamanında öğrenmek çok değerli. yirmi yaşında araba sürmenin zevkiyle, ki ilgiliyseniz, elli yaşında araba sürmenin zevki kesinlikle hiçbir zaman bir olmayacak. Sadece bu araba sürmek için de değil, her şey için. Basit bir örnek ele alalım. Erasmus. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşında Erasmus'a gitmek ve orada yaşayacağınız anlar, tecrübelerle kırk yaşında Erasmus'a gidip yaşayacağınız tecrübeleri kıyaslamamız mümkün değil. Çünkü hem eğlence anlayışımız değişiyor, hem de nesil farkı çok net bir şekilde anlaşılıyor. Çok net bir şekilde anlaşılıyor. Ben Erasmus'a gittiğim zaman yaptığım şeyler ya da eğlendiğim o dönemleri düşünüyorum. Bugün olsa muhtemelen yani eğlenmezdim o şeylerle ya da bana saçma gelir ki saçma geliyor şu anda. Diğer öğrencilerin yaptıklarını gördüğümde aynı şeyleri yapıyorlar. Ben ne yaptıysam ama püf, saçmalık diyorum yani. Her şey, her şey yaşında güzel. Araç için de aynı şey olduğunu düşünüyorum. Misal örnek verelim, yirmi yaşındayken bir spor araba sürmenin zevkiyle elli yaşındayken o aynı aracı sürmenin zevki asla bir olmaz. Şu an bu videoyu eğer Türkiye'den izliyorsan evet, sinirlenmiş olabilirsin ve seni çok iyi anlıyorum. Gerçekten araç sahibi olmak zor. Ben de bu süreçten geçtim.
Ben de hala tam olarak araç sahibiyim diyemem çünkü hala bankaya kredi ödüyorum. Ama bu bile benim için çok zordu. Bunu başarmak için bile çok uğraştım. Bir araç alabilmek için gelirimi arttırmaya çalıştım. Farklı gelir yolları araştırdım ve en önemlisi bunun gerçekten mümkün olabildiğini hissedebilmek için sürekli ama sürekli araştırdım, gittim, görüştüm, konuştum. Mesela muhtemelen şu an bu yaşadığım şehirdeki bütün araç bayilerini gezmiş olabilirim. <laughs> Yani o kadar takıntı haline getirmiştim ki ben bunu. Buradaki bütün bayileri tek tek geziyordum. Önceden internet sitelerinden fiyat araştırmalarını yapıyordum. Sonra gidiyordum, diyordum ki ben bunu almayı düşünüyorum. Bunun kredi olanakları nedir? Kaç yıl falan gibi bilgiler alıyordum. Aynı zamanda bu araç hakkında bilgi alabilir miyiz? Ya da test sürüşü yapabilir miyim diye her şeyi soruyordum, öğreniyordum, görüşüyordum. Sadece istiyorum deyip bırakmadım. Eğer senin de hevesin varsa, istiyorsan sadece istemekle yetinme, daha fazlası için çaba sarf et. Eğer hevesin varsa, bunu bir amaç haline de getirdiysen eminim ki ne yapar ne eder bunu başarırsın, alırsın. Ama umuyorum ki otuz yaşından önce ulaşırsın bu hedeflerine. Çünkü her şey yaşında güzel. Bir sonraki videoda da size aldığım aracı göstereceğim. Onun üzerine sizlerle beraber başka bir sohbet ederiz. Bu videodan şimdilik bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen.